Hmm, bir kameralara bakalım. Hmm, o ne? I, o ne?
Hey, merhaba.
Merhaba, ben Freddy.
Ben? Ben ismimi bilmiyorum ama arkadaş olabiliriz aslında.
Ben, oh, şaka yapıyorsun.
Yani birazcık. Birazcık burada bir şeyler arıyorum.
Tabii ki de ben ben de bir şeyler arıyorum burada. Acaba sen arkadaş olabilir misin?
Hem bir düşüneyim.
Ne yapıyorsun ya?
Hey, sen ne yaptın?
Hey, şuna saldır. Merhaba. Ah. Ne şaka yapıyorsun? O benim arkadaşım. Ne ne? Ne alaka o? O senin arkadaşın değil. Oh. Sen şaka yapıyorsun. Bu o senin. O gerizekalı.
Hayır.
O senin. O
Gerizekalı, sen ne yapıyorsun? Hayırdır?
Ne durayım? O senin arkadaşın hiç olamaz. Asıl. Sen onu... O ne? Freddy. Oh, ben Freddy'yim. Freddy şok oldu.
Hey, bak beni dinleyeceksin.
Sıkacağım sana. Eh, sıkamadım ya. Sıkamadım. Oo, doğru.
Hey.
<laughs> Oo. Hayır, buna izin veremem.
Tabii ki de. Şuna saldırın diyorum ben size.
Yo.
Saldırın diyorum. Sen gerçeksin.
Ben gidiyorum ya.
Sen gerçeksin. Oradaki ne o zaman?
Oo, birazcık düşüneyim. Hmm, bilmiyorum.
Hmm, burada bir şey olabilir.
Hmm, orada bir şey var. Hayır.
Aha, ana, ana, aa.
Hmm. Oh, ben... Hey.
Hey, saldırmayın lan.
Ok. İyi oldu saldırmamasınız. Ee, niye bana o kadar bakıyorsunuz? Korktum birazcık. <laughs>